Herkese merhabalar. Gülsüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tereyağlı pirinç pilavı yapacağım. Gelin birlikte yapalım. Öncelikle tereyağımı tavama alıyorum. Birazcık tereyağımı erittikten sonra üzerine şehriyemi ilave ediyorum. Şehriyemi ilave ettikten sonra şehriyemi kavuruyorum. Durmadan böyle karıştırıyorum. Sizler de böyle durmadan karıştırın ki yanmasın. Evet, bu kıvam iyi değil. Birazcık daha kavuralım. Evet, bu kıvam tam ideal kıvam. Şehriyemizi kavurduktan sonra üzerine pirincini ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzunu ilave ediyorum. Üzerine kettle'dan kaynatmış olduğum sıcak suyumu da ilave ediyorum. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Ve kapağını koyup kısık ateşte dinlene dinlene pişsin. Kısık ateşte pişirmemin sebebi hem tane tane olsun pilavım hem de lezzet açısından daha lezzetli oluyor. Evet, şimdi pilavım pişti. Buraya kadar geldiyseniz bir sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız bana destek amaçlı abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.